Selim akıl. Akıl, insanları diğer canlılardan ayıran, sorumlu kılan, düşünme ve anlama melekesidir. Akıl, sebep-sonuç ilişkisi içerisinde mevcut verilerden hareketle muhakeme eder. İnsan aklıyla bilir, bilgiyi kavrar, uygular, analiz eder, yeni bilgiler üretir ve değerlendirmeler yapar. Bu süreçlerin sonunda irade devreye girer. İradesiyle iyiyi kötüden, doğruyu yanlıştan ayırır, ne yapacağına karar verir ve uygular. Böylece davranışlarından da sorumlu olur. Yüce Allah, ey akıl sahipleri, düşünmüyor musunuz? Aklınızı kullanmıyor musunuz? Bu Kur'an ayetlerini düşünsünler ve akıl sahipleri öğüt alsınlar diye sana indirdiğimiz mübarek bir kitaptır gibi ayetlerde aklın ve düşüncenin değerini açıklar. Dini sorumluluğun ön şartı akıl ve irade sahibi olmaktır. İnsanın Allah katında sorumluluğu akıllı ve iradeli oluşuna bağlanmıştır. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de insanın yüklendiği bu sorumluluk şu şekilde ifade edilmiştir. Biz emaneti göklere, yere ve dağlara teklif ettik de onlar bunu yüklenmekten çekindiler, korktular. Onu insan yüklendi. Bu konuda Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, üç kişiden sorumluluk kaldırılmıştır. Şifa buluncaya kadar akıl hastasından, buluğ çağına erinceye kadar çocuktan ve uyanıncaya kadar uyuyandan buyurarak akıl sorumluluk ilişkisini açıklamıştır. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'de ancak bilenlerin akledebileceğini belirten ayetle bilgiyi ve aklını doğru kullanmayan insanları onlar sağırdırlar, dilsizdirler, kördürler, bundan dolayı anlamazlar şeklinde nitelendiren ayet, aklın bilgi edinmedeki rolünü işaret eder. Akıl bu kadar önemli olmakla birlikte, aklın bütünüyle kavrayamadığı, haberdar olamadığı ve yanılabildiği durumlarda söz konusu olabilir. Akıl, vehim, hayal veya nefsi istekler gibi yanıltıcı etkilere açıktır. Akıl sahibi olsa bile insanın nefsine uyması onu hataya sürükleyebilir. Doğru zannettiği, araştırmadan kabul ettiği bazı ön kabuller insanı yanıltabilir.
Nitekim Yüce Allah Kur'an'da şöyle buyurur. Onların çoğu zandan başka bir şeye uymaz. Şüphesiz zan, haktan hiçbir şeyin yerini tutmaz. Allah onların yapmakta olduklarını pek iyi bilendir. Aklı ve düşünceyi yanıltabilecek diğer bir etken de taklittir. Özellikle toplumsal meselelerde insanlar kalabalıkların kabulleriyle hareket ederler. Sorgulamadan ve delil aramadan topluma uymak hatalara sebep olur. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili şöyle buyrulur. Onlar ancak sizin ve atalarınızın ilah edindiğiniz şeylere taktığınız isimlerdir. Allah onlar hakkında hiçbir delil indirmemiştir. Onlar, yani putperestler, yalnız zanna ve nefislerin arzularına tabi oluyorlar. Andolsun ki kendilerine Rableri katından yol gösterici gelmiştir. İslam dininde aklın kendisinden beklenen işlevleri görebilmesi için aklı selim olması gerekir. Selim akıl, insanın doğru karar vermesini sağlayan, herhangi bir olumsuzluktan veya ortamın kötülüğünden etkilenmeyen, yaratılıştaki temizliğini ve safiyetini koruyan akıldır. İnsanın hayır ile şerri ayırt edebilmesi ve hayrı tercih etmesi selim akıllı olur. Bu kavramın Kur'an-ı Kerim'de ve hadislerde geçen fıtrat kavramı ile ilişkisi vardır. Hz. Peygamber'in her çocuk fıtrat üzere doğar hadisi, insanın temiz bir karakterde yaratıldığına işaret eder. İslam alimleri de fıtratı, insanların doğuştan hakikati ayırt etme ve İslam'ı kabul etme kabiliyeti şeklinde yorumlamışlardır. Akıl, yaratılışı, ölüm ötesini, dini inanç ve ibadet esaslarını tek başına kavrayamaz. İnsanın gayb alemine ilişkin konularda bilgisi de çok azdır. Aklın öncelikli görevi, evrende ve Kur'an'da Allah'ın ayetlerini anlamaya çalışarak ona, yani Allah'a kullukta insana rehberlik etmesidir. Bu da aklın selim olmasıyla mümkündür.